Çay var, çay.
Bir İstanbul ünlüsü Sultanahmet. İstanbul'un 7. tepesinde sarayları, çeşmeleri, köşkleriyle sıfır noktası burası. Dünyanın en büyük meydanlarından biridir Sultanahmet Meydanı.
Eski ismi At Meydanı. Bizans dönemindeki adı Hipodrom olan bu meydan çok anlamlı dikili taşlara ev sahipliği yapıyor. Evliya Çelebi'ye göre dikili taş üzerindeki hieroglif yazılar İstanbul'un kaderini ve tılsımını anlatırmış. İstanbul'un tılsımıdır Sultanahmet Meydanı. Meydandan denize ulaşan ara sokaklar eski İstanbul kokarlar ve eski İstanbul sesidir Sultanahmet'in sesleri.
Sultanahmet Camii ile Ayasofya'nın arasından aşağıya doğru inen yolun sonunda sıcacık bir semt yaşıyor. Meydanıyla, kahvesiyle, manavıyla mahalle kimliğini hala koruyor Cankurtaran.
Cankurtaran semti, Sultanahmet, Ayasofya ve Topkapı Sarayı ile çevrelenmiş küçük şirin bir semt. Adı gibi cana yakın insanların yaşadığı bu eski İstanbul semti tarihin gölgesinde yaşıyor.
Adım Nevin Taş. 56 yıldır Cankurtaran'da ikamet etmekteyim. Ben doğma büyüme Cankurtaranlıyım. İki çocuk annesiyim. 2002'den beri muhtarlık yapmaktayım. Halkın, vatandaşın isteğiyle üzerine muhtar oldum. Burası Cankurtaran bir tarihi yer. Müzeleriyle, turist açısından, kültürüyle, her şeyine cankurtaran efendim. Eskiden çok güzeldi mahallelerimiz. Yani o anlatmayla bitmez. Çocukluğumuz burada geçti çünkü. Biz sabahlara kadar mesela sokaklarda oynardık. Çok güzel. Şimdi trafikten geçilmiyor yani. Kapı önlerinde otururduk. Çoluk çocuk. Çok güzeldi.
Eskicisi, köftecisi, bakkalı, çocukları ve ahşap evlerde oturan sakinleriyle İstanbul'da bir mahalle olmayı sürdürüyor Cankurtaran.
82 yaşındayım. Benim bildiğim. Ondan sonra 45 senedir de buradayım. Komşularım vardı ama tabii hepsi gitti. Benim emsallarım yok ki. Yalnız kaldım. Hepsi gittiler. <laughs> Seviyorum tabii. Yıllardır buradayım. Köyden geldim, buraya geldim.
Başka bir yer yok.
1996 Gedikpaşa'da manavımız vardı. Oralar boşaltıldı çünkü ayakkabıcı kuyumcuya gittiği için. Bu tarafa geldik artık. Buralar şimdi otel, restoran olduğu için yoğun restoran. Aynı müşterimize servisimizi devam ettiriyoruz yani. Buranın insanları sıcakkanlıdır yani. Yani paylaşmasını sever. Yani yardımsever insanlar yani. Her şey yani böyle ne diyeyim başka semtlerin insanı gibi değil yani. Her şeyi paylaşması bilen insanlar yani. Burada mesela araba çekeriz. İşimiz yoğun, kahvede millet yardıma gelir, malı indirir yani. Burada böyle. Dükkanı burada komşusu var, bırakır gideriz. Biz gelene kadar.